Çekiyor, sen onu takip et.
Da olabilir yani. Zaten diğer
Sana mı?
Bir yere basmana gerek yok.
hastanelerde araştırılıyor.
Buraya mı?
Ha, öyle tut.
Diğer hastanelerde de yapılan kurslar takip ediliyor.
Oturduğun yerde de çekebilirsin.
Sizin onlardan farklı hiçbir şekilde ayrıcalığınız olmayacak.
Şey de çek.
Kimi hastanelerde fark alanlar var. E biz de bunun için uğraşacağız. Şu an şartnamede yok ama bundan sonraki şartname için uğraşacağız yani. Onun için de hep birlik olmamız lazım. E biz burada üç kişi uğraşıyoruz. İşte sen destek vereceksin, sen destek vereceksin. Diğerleri hiç destek olmayacak. Uzaklaşırsa bu iş zaten olmaz. Ya hep, hep birlikte hareket edersek birlikten ya kuvvet doğar arkadaşlar bence.
O zaman yavaş yavaş başlayalım değil mi?
Sayımız da, sayımız da biraz az yani.
Gelen gelen var mı?
E, şu an şu anda şu anda
Zaten şu, evet, sayı şu anda gördüğüm kadarıyla az ama
Daha ufak ufak gelen var.
Tamam, gelen olursa.
zaten şu toplantının amacı kursa kayıtla ilgiliydi.
ya geneli geldi, geneli geldi.
Ha dileyen bizim hakkımızı arayın diyen varsa buyursun yani. Şey yapsın, üye olsun değil mi başkanım?
Evet.
Arkadaşlar, Kamu Şirket Çalışanları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı olarak hepinizi saygı, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz toplantımıza. Ben toplantı listemizi, e, yönetim kurulu listemizi daha doğrusu biz e, bundan üç dört ay önce bir genel kurul yapmıştık. Ama daha sonra yönetimdeki arkadaşlarımızın birçoğu aktif olamadılar. Yani sadece isimleri olsun diye yazılmışlardı. Onun için ben bunu değiştirme gereği hissettim. Ve arkadaşlarımı, arkadaşlarıma e, ulaşabildiğim kadarına, kimlere ulaştıysam önce bunlara söyledim, teklif ettim. Ve tek ben bu konuda aktif olacağım, çalışacağım diyen insanları, arkadaşlarımızı yazdım ve daha çok e, genellikle Ceyhan'dan yazmaya çalıştım açıkçası. Ben bunu e, söyle, önce bir sizlere e, sunmak istiyorum. Daha sonra şeye geçeceğim. E, Kaş için yönetim kurulu başkanlığını ben yapıyorum. Halit Önük. E, ikinci sırada başkan vekilliği e, olarak düşünüyorum. Daha haberi yok ama Sezai Şimşek e, Bey. Yine üçüncü sırada Halime Hanım var. Halime Avras. E, genel sekreterlik olarak e, düşündüm. Onu da şey yaptım. E, Şaban Ezer Bey Mali İşler Başkanlığı'na düşündüm. E, ben sadece liste yaptım ama bu e, görevleri e, ilk defa burada söylüyorum. Hasan Çelik Adana'dan bir arkadaşımız. Şenay Erol, o da Adana'da çalışıyor. Adana'dan bir arkadaşımız. Halil İbrahim Akdoğan, o da Adana Aşkın Tüfekçi Devlet Hastanesi'nden yönetim kurulu üyemiz.
Betül Zalim yine burada hastanemizde çalışıyor. Burada Ceyhan'da. Bu arkadaşımız da yönetim kurulunda. Mehmet Öztürk, bu da Adana'da Karşıyaka Devlet Hastanesi'nde çalışıyor. Tayfur Şıvgın derneğimizin avukatı. Yani bu az önceki saydığım isimlerin hepsi taşeron olarak çalışan arkadaşlarımız. Kimi burada devlet hastanesinde, kimi Adana'da, kimi milli eğitimde bu şekilde çalışanlar. Bir tek avukatımız var. O da gönüllü olarak biz görüşme yaptık. Sağ olsun bizim davalarımızı yürütecek. Şahsi davalar hariç diğer davalarımızı yürütecek bu arkadaşımız. Böyle bir yönetim bundan sonra sizin Ceyhan'da, e, ben ben de Ceyhan'da oturuyorum. Ceyhan'ı biliyorsunuz, hepiniz biliyorsunuz. Ama sor, sorunlarınız olduğu zaman e, başhekimimiz Musa Bey'le de ben görüştüm. Halime Hanım'la da görüştü. Ben bu işe çok sevindim demiş, bana da söyledi. Yani örgütlememiz için e, benim elimden gelen destek neyse ben veririm bu desteği dedi. Halime Hanım da sizin burada temsilciniz veya işte Halime Hanım'la birlikte Nihat Bey, e, Şaban Bey, e, burada yönetimdeki arkadaşlarımız sizin sorunlarınızı oraya rahatlıkla götürebilir. Ve ben şunu söyleyeyim, şunu bana açıkladı, benim çok hoşuma gitti açıkçası. Geçen bir eğlence yapılmış. E, Başhekim Bey demiş ki temizlik veya taşeron firmadaki çalışan arkadaşlarımızı da davet edeceğiz demiş. Davet etmişler. Hatta orada bir iki arkadaş e, karşı çıkanlar olmuş. Onlar gelirse biz gelmeyeceğiz demiş. Ve sağ olsun başhekimimiz demiş ki olsun onlar gelmesin ama taşeron işçileri gelecek. Benimle beraber eğer ameliyathaneye giriyorsa, benimle birlikte temizlik yapıyorsa, bu hastanede benimle beraber çalışıyorsa benimle birlikte eğlenceye de katılacak demiş. Yani bu çok güzel bir yaklaşım arkadaşlar. Biz haklarımızı bilirsek, örgütlü olursak e, onların yaklaşımı da bize çok iyi olur. Eğer bilmezsek sorun olur. Şimdi esas şeye gelelim. Daha sonra diğer konulara gideceğiz arkadaşlar. Biz temizlik çalışanları olarak e, vasıfsız olduğumuz için zamlardan, farklardan yararlanamıyoruz. Biliyorsunuz otomasyonda çalışanlar, bilgi işlemde çalışanlar, diğer yerlerde çalışanlar yüzde beş, yüzde on tahsil durumuna göre fark alıyorlar. Yılda bir fark alıyorlar. Ama bizler alamıyoruz. Bunun nedeni de biz araştırdık. Türkiye genelinde üç tane federasyon başkanımız ve dernek başkanları biz bir araya geldik. Önce Tarsus'ta toplandık. Sezai Başkan da vardı toplantıda. Daha sonra Antep'e gittik. Bir gün orada toplantı yaptık ve daha sonra Maraş'a gittik. Yani üç gün e, dolaştık ve toplantıları belli yerlerde yaptık. E, ve bu konuda temizlik işçileri Türkiye'nin